Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 5. sınıf din kültürü 1. dönem 2. yazılının 2. partını çekiyoruz. Birinci partı az önce çektim. İkinci partını da bugün çekmek nasip olmuş. Genellikle cami ve meskitlerde Kur'an'ı güzel okuyan bir kimsenin Kur'an okumasına ve diğer kişilerin de okunan Kur'an'ı dinleyip takip etmesine ne denir arkadaşlar? Mukabele denir arkadaşlar. Bir kişi Kur'an okuyor, güzel okuyor. Diğerleri de onu taklit ediyor. Takip ediyor yani. Mukabele denir. Ramazan ayının önemi ve özellikleri ile ilgili bilgiler veriniz. Arkadaşlar, Ramazan ayında oruç tutulur, sevap kazanılır, Kur'an'ın indirildiği aydır. Kur'an okunur, sabır öğrenilir, yardımlaşma artar, birlik ve beraberlik artar. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve hakkında bilgi verilen peygamberlerden biridir. O Kudüs'te doğmuş ve bu şehirde yaşamıştır. Kendisine Zebur adlı ilahi kitap verilmiştir. Demiri eritip zırh yapma sanatını öğrenmiştir. Bu peygamber bir gün oruç tutar, bir gün tutmaz. Hakkında yukarıda bilgi verilen peygamber hangisidir? Arkadaşlar, burada dikkat ederseniz Kudüs'te doğmuş ve Zebur adlı ilahi kitap verilmiştir diyor. Zebur kime verildi arkadaşlar? Hazreti Davud'a. O zaman cevabımız Hazreti Davud olacak. Allah'ın Celle ve Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'de kesin ve açık bir şekilde yapılmasını emrettiği iş ve davranışlara ne denir? Arkadaşlar, farz denir. Yapılmasını emrettiği iş ve davranışlar. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya ne ad verilir? Arkadaşlar, hatim indirmek. Kur'an-ı Kerim'i hani annelerimiz babalarımız çok az çalıştığımız zaman bir de telefon oynamak istediğimiz zaman derler ya, hatim indirdin, hatim derler. Bu da onun gibi bir şey. Hicri takvime göre yılın ilk ayı hangisidir? Muharrem ayıdır arkadaşlar. Teravih namazı hangi aydan sonra, hangi namazdan sonra kılınır? Ay karıştırdım biraz. Yatsı namazı. Kur'an-ı Kerim hangi ayda indirilmiştir? Ramazan ayında arkadaşlar. Namazda oturduğumuzda en son okuduğumuz dualar hangileri? Namazda oturduğumuzda en son okuduğumuz dualar. Salli barik duaları arkadaşlar. Öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Yukarıda verilen ayda bahsedilen ay aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Bu arada burada diyor ki öyleyse içinizden kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin. Oruçla geçirsin. Oruçla geçen ay nedir? Ramazan ayı. Oruç tutan kişi bunun kulluğun bir gereği olduğunu bilmeli ve orucu bozacak davranışlardan uzak durmalıdır. Bunu orucu bozan davranışlara iki tane örnek veriniz. İki tane örnek vereyim. Bir, bilerek bir şeyler yiyip içmek, zaten bu en kolayı. İki, tütün de içmektir arkadaşlar. Annenin babamız şeyden sonra içmesi lazımdır.
Tütünü şey vaktinden sonra içmesi lazımdır. İşte oruç bittiği zaman içmesi lazımdır. Ne vaktiydi o? Bir dakika. Orucun başladığı şey imsak vaktiydi. Bitti. İftar. Ha. İftarda içmesi lazımdır. Allah'ın inanmaya, ona hiçbir şey ortak, Allah'ın Celle ve Celaluhu'nun bir olduğuna inanmaya, ona hiçbir şeye ortak koşmamaya, eşinin ve benzerinin olmadığına inanmaya ne inancı denir? Tevhid inancıdır arkadaşlar. Allah'a dua ederek nasıl dua etmeliyiz? Ederken nasıl dua etmeliyiz? Başta anne ve babamız olmak üzere herkes için dua etmeliyiz. İçtenlikle dua etmeliyiz. İçimizde olmazsa zaten o dua kabul sayılmaz. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen bugün Şanlıurfa sınırları içerisinde Nemrut tarafından ateşe atılıp Allah'ın Celle Celaluhu'nun onun için ateşi serin olması emriyle ateşin yakmadığı peygamberin adı nedir? Ateşin yakmadığı Hazreti İbrahim'dir arkadaşlar. Bakın burada diyor ki ateşin yakmadığı peygamberin adı nedir? Ateşin yakmadığı. Nemrut etrafında ateşe atılıp Allah'ın onun için ateşi serin olması emriyle. Nemrut tarafından. Nemrut kral, bunun da hikayesini anlatayım arkadaşlar. Zaten son sorumuzdu. Nemrut kral arkadaşlar bundan dolayı çok gıcık kapıyor bu Hazreti İbrahim'den. İşlerine falan böyle şey yapıyor. Onun tam orasını tam hatırlamıyorum. Biraz atmış olabilir. Sonrasında bu Nemrut kral bunu alıyor. Şöyle yallah öbür tarafa ateşe. Ne olduysa artık orada bu ateşe giriyor, yanmıyor, geri geliyor bunların yanına. Nemrut kral da buna çok şaşırıyor. Ya arkadaşlar bunun aynısından alabilirsiniz. Öncekinin de aynısından alabilirsiniz. Onu da göstereyim. Hatta arkadaşlar bakın. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. İki tanesi var. İkisi de aynı şeye benziyor ama değiller arkadaşlar. Zaten şöyle çıkarırsınız. İkisi de aynı şeye benziyor ama değil. Mesela bununla bunu ayırt edemezsiniz. Hangisi mesela benim yaptığımdı? Karıştırayım biraz böyle. Hangisi benim yaptığımdı şimdi? Bilemezsiniz. Bu da Mikail okunuşu da alabilirsiniz arkadaşlar. İyi seyirler.